Nasılsınız, iyisiniz?
Allah akıl fikir versin. Seni davar çobanı tutan olmazdı. Davar çobanı.
Olur mu ya? Ne diyorsun ya?
Seni AK Parti'de itibar kazandı. Hani AK Parti'nin karşısına geçecek.
Ben, bak, ben, bak ben üç nesildir ticaret yapan bir ailenin çocuğuyum.
Kime hizmet edecek? Kime hizmet edecek?
Olur mu öyle bir şey ya?
Ha, ama sen anca çarşaf satmayı bilin.
Ne demek yani? E tamam.
Çar, git çarşafını sat.
E memleketi yönetmedik mi yıllarca?
Ha, ne bil Tayyip'in yönünde bizim oyumuzla yönettin.
E, e hadi yönetsin. Niye yapamıyor?
Ha, ne, nasıl yapamıyor?
Şimdi niye yapamıyor?
Sen ne mi yapacaksın?
Her şey iyi mi şu anda?
Ha, çok çok iyi. Biz sizden bak senden, Meral'dan anladım.
Ha, ekonomi çok iyi. Her şey iyi öyle mi? Ha?
Kılıçdaroğlu'ndan kurtulduğum zaman bu Türkiye kurtulur. Siz hendek vurmaya çalışıyorsunuz giden arabaya.
Kendi arabayı deviriyor ya.
Ha, sen, sen arabayı sen devirdin.
Biz ne yapıyoruz?
Sen AK Parti'de itibar kazandın.
Olur mu öyle bir şey canım?
Sen davar çobanı tutan olmazdı. Kim bilirdi seni?
Aman aman yavaş yavaş. Tamam hadi siz, siz, siz dinlenin biraz. Tamam.
Ali'nin kendisi yok mu?
Ali Bey'in kendisi burada. Ali Babacan burada.
Ali Bey. Ali babacan.
Evet.
Sen.
Evet. Maske, maske, maske çıkaralım maske.
Al maskeyi çıkar da. Çıkar be ya, çıkar be ya. Al, al, al.
Aman aman. Hop hop hop. Bak.
Ayakta duramıyorum.
Canlandı ha, beni yıkıyor vallahi.
Al, al.
Ayakta duramıyordu, beni yıkıyor şimdi.
Gözüne fazla dedim ben bunu.
Göre, güreş,
Nasılsın, nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun, sağ ol, sağ ol.
Allah sağlık güzel versin ya.
Allah razı olsun.
Sen bir tanesin ya. Sağ ol.
Allah sağlık sıhhat versin.
Sağ ol.
Aileye, dostlara çok selam oldu mu?
Çok selam.
Tamam.
Sen de çok selam hepsine.
Oldu inşallah. Sağ ol.
Hepsine.
Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Hadi ben memnun oldum.